Odis, baksana ne kadar çok masa oyunu var. Odis, dikkatli ol lütfen.
Evet ama ben hiçbir şey yapmadım.
Oh, ne oldu?
Bunu gördün mü?
İkinci kutu düştü. O ne?
Evet.
Bir daha. Aman tanrım.
Aa, ne oldu?
Bilmiyorum. Tanrım, Odis ışığa ne oldu? Neden? Neden yanıp sönüyor Odis?
Aa, yine söndü, yine söndü, yine başladı.
Burada doğru olmayan bir şeyler var Odis. Hadi gidelim, koş.
Koş koş. Aa, aa, aa,
Oh, oh, oh. Arkadaşlar burada hayalet var.
aa. Gidip Rafael'e her şeyi anlatalım.
Hadi daha hızlı koşalım.
Aa, aa.
Oh, oh, oh.
Dur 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 dur.
Oh, oh. Odis, araba büyülendi. Kaçın.
Aa, koş.
Ah, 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 ah.
Ah, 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 ah,
Twenty minutes later.
Rafario, Rafario sana haberlerimiz var.
Sorun nedir çocuklar? Benden ne istiyorsunuz?
Rafario, bla bladaydık ve orası çok korkunç, hayaletliydi. Rafario, ne yapacağız?
Kesinlikle hayaletli. Çünkü ışıklar sürekli sönüyor. Hayaletler hep böyle yapar.
Ve oyuncakları seçtiğimiz yerde birdenbire oyuncaklar düşmeye başladı. Aniden kesinlikle hayaletliydi.
Arkadaşlar bu çok tehlikeli bir oyun ama bizim için kesinlikle çok iyi. Çünkü hayalet yakalama ajansı kuracağız. Uuu. İhtiyacımız olan tüm her şeyi burada, tüm ekipmanı burada bulalım ve gidelim arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Tamam mı?
Delirdin mi Rafario?
Rafario ne yaptığını biliyor. Rafario'ya bulaşma asla asla. Ben öyle diyorsam öyle olur.
Evet, sadece G L Army.
Gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar arkadaşlar niye bu kadar sesli bağırıyorsunuz?
Evet burada.
Dimon, yeni bir işe başlıyoruz. Hayaletleri yakalayacağız.
Hayaletler? Ne diyorsun sen? Deli misin? Hayalet diye bir şey yok. Sen normal misin?
Tabii ki varlar Dimon.
Dimon, belki korkuyorsun.
Ne? Hayaletlerden korkmuyorum çünkü onlar yok. Tabii yok onlar.
Dimon şunu bil ki hayaletler önce kendilerinden korkanları ele geçirir. Bunu bil.
Bu doğru Dimon ve bu yüzden dikkatli ol. <laughs>
Hayır, hiç korkmuyorum. Yani hiçbir şey olmayacak.
Evet tabii.
Az önce her şeyi sipariş ettim. Bu gece her şey hazır olacak. Buraya getirecekler.
Akşam mı? Neden akşam oraya gidiyoruz?
Ne fark eder Dimon? Sen korkmuyorsun.
Dimon, hayaletleri bulmak için akşam en iyi zamandır. Arkadaşlar, hayaletlere inanır mısınız? Evet ya da hayır. Aşağıya yorum olarak yazın, tamam mı?
Arkadaşlar hayaletlerden korkmuyorsanız abone olun. Hemen hızlıca.
Two hours later.
Biz hazırız.
Hayaletleri yakalayalım ve onları yok edelim.
Okey.
Gitmesek olmaz mı?
Hiç endişelenme. Rafario ne yaptığını biliyor.
Dimon, korkmayı bırak. Korkmak kötüdür.
Korkmuyorum, ben kültür adamıyım.
Biz hazırız arkadaşlar, gidelim.
Hayaletler bekleyin, geliyorum.
Yardım edin!
Gidelim.
Ha, biz hazırız.
Aman tanrım.
Dimon bizimle gelmiyor musun?
Hayır, madem hayalet yok o zaman ben burada oturacağım.
Aa, iyi tamam, sen bir korkaksın.
Git buradan he noob, yürü git.
Evet, şimdi bla bla'ya girdik ve şimdi arkadaşlar savaşa hazırız.
Ve ihtiyacımız olan tüm ekipmana sahibiz arkadaşlar. Mesele bu. Bu cihaz bütün hayaletleri durduruyor.
Ve işte bu onları rahatsız ediyor.
Ve bu düğmeye bastığımızda yorgun ve sinirli hayaletler içeri çekilir ve hayaletler sonsuza kadar orada kilitli kalırlar. Çok iyi.
O zaman oraya gidelim. Oh, Rafario, bu kadar iğrenç olan ne?
Ne olduğunu biliyor musun?
Hayır Rafario, ama bu korkutucu bir şey.
Bu kan hayalet kanı.
Hayır, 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 bekle, bekle.
<laughs> Şaka, sadece kan, önemli bir şey değil.
Rafario, bu yaptığın hiç komik değil. Biz burada hayalet arıyoruz ve sen boş boş dalga geçiyorsun. Biraz konsantre ol.
Asla ama asla endişelenme, Rafario'ya bulaşma dostum.
Arkadaşlar bir gerçeği söyleyeceğim. Bunların hiçbiri doğru değil. İyi ki burada oturup dinliyorum. Ha bir de dışarı çıkıp hayalet arayacağım. Bunlara kim inanır? Hiç kimse. Ha o o. Aman tanrım. Aman tanrım arkadaşlar ne oldu? Hayalete benziyor. Gerçekten onlar varmış. Kaçmam lazım. Çabuk. Hayaletler. Oo. Ha. Hı. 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 Herkes nerede? Arkadaşlar çabuk yardım edin. Çıldıracağım. Aa! Aa! Ne yapıyorsunuz?
Dimon, ne yapıyorsun?
Aa.
Bizi korkuttun.
Hayaletler, hayaletler, hayaletler gördüm.
Tam olarak ne gördün söyle.
Arabaya bir hayalet bindi. Sallamaya başladı. Korna çalmaya başladı ve ben de buraya koştum.
Dimon, bu tablette hayalet bulucu bir program var. Al bunu tut.
Biliyorum biliyorum Rafario, onu ben yükledim.
Tamam, şimdi hayaletleri daha hızlı bir şekilde bulmak için ayrılmamızı öneriyorum, tamam mı?
Ne diyorsun sen? Deli misin sen? Orada yalnız kalmamak için geldin ve şimdi bana ayrılmamı mı söylüyorsun?
Kahretsin Dimon, yine mi korktun? Sen ne tür bir korkaksın?
Dürüst olacağım arkadaşlar. Bu çok iyi fikir değil ama haklısınız. Ayrılmalıyız. Ben oraya gidiyorum. Hayır, buraya.
Ben o tarafa gidiyorum.
Ben o tarafa gidiyorum.
Hadi gidelim.
Oraya gidiyorum. Oh. Oh, hayaletler neredesiniz? Lütfen bana kötü kötü şeyler yapmayın, tamam mı? Aa, hayır. Hayır, tamam, orada kimse yok. Arkadaşlar bu binada en güvenli yeri bulmam lazım. Çünkü hayatta kalmak istiyorum. Hadi gidip bir bakayım.
Ee, hayaletler neredesiniz? Sizi yiyeceğim. Oh, o da ne? Bu bir hayalet kostümü mü? Arkadaşlar, Rafario'ya sağlam bir şaka yapacağım ve ondan intikam alacağım. Çünkü daha önce bizi korkuttu ve şimdi ben onu korkutacağım.
Şimdilik birlikte olmamız iyi bir şey.
Evet evet Odis. Hadi gidelim gidelim. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum Odis. Hadi gidelim.
Aa!
Aa, Rafario yardım et bana.
Aa!
<laughs> Bu bir şaka bro. <laughs>
Dikkatli ol. Bir dahaki sefere seni öldürebilirim. Rafario'ya bulaşma. Asla bulaşma asla. Stas, bunun bir oyun olmadığını bil. Bu ciddi bir iş.
Hadi Rafario, sakin ol. Daha önce yaptığın gibi bir şaka yaptım.
Hadi odaklanalım. Şu hayaletleri bulalım ve bu işi bitirelim.
Evet evet biraz konsantre olalım hadi.
Hadi hadi çek şunu gidelim.
İşte şöyle şöyle. Hadi Dimon yaparsın. Yaparsın Dimon kardeşim, hadi yaparsın. Arkadaşlar sanırım burası benim için en güvenli yer. Bir fikrim var. Burada bir sığınak yapacağım. Bakın bende ne var? Tuz. Bildiğiniz gibi hayaletler tuzdan korkar. Bu yüzden onu buraya koyup kendimi koruyacağım. Ve yanımda mumlar var. Mumlar kötü ruhlara ve hayaletlere karşı çok koruyucudur. Böylece arkadaşlar iki kat korunmuş olacağım. Hadi korumamızı yapalım. İşte başlıyoruz. Şöyle.
Odis, bence ayrılmamız lazım. Sen sağa git, ben sola gideceğim.
Tamam.
Hadi gidelim. Aa, hayalet neredesin? Hiçbir şeyden korkmuyorum. Bunu bil. Aa, o işte böyle, işte böyle, işte böyle. <laughs> Küçük bir oyuncak. Oyun mu oynamak istersin? Oyun mu? <laughs> Hiçbir şeyden korkmam. Neredesin sen? Ah.
Oo, arabalara baksanıza. Oo. Ha? Bu da ne? Aa! Aa! Aa!
Uf, arkadaşlar hiçbir şey görmüyorum. Hayalet yok. Belki de Odis'le hayal mi gördük? Ve belki de biz deliyiz. Bilmiyorum dostlar. Hayal kırıklığına uğradım. Diğerlerinin de bir şey bulduğunu sanmıyorum. Hiçbir şey. Her şeyi bırakacağım. Umurumda değil. Alt kattaki tuvalete gideceğim. Ne yapayım? Zaten hiçbir şey yok. Arkadaşlar hepsi saçmalık. <gasps> Oo, aman tanrım! Gördüğüm şey de ne? Bu gerçek bir hayalet. Aaaa!
Güzel. Şimdi tuz çemberini bitirdim ve şimdi mumları yakacağım. Çünkü arkadaşlar size söylediğim gibi mumlar hayaletleri kovar. Harika arkadaşlar. Şu an koruma altındayım ve çok sakinim. Gerçekten bana bu çok yardımcı oldu. Burada rahatlayacağım, arkama yaslanacağım ve neler olacağını göreceğim.
Odis, Odis, orada hayalet vardı.
Stas ve beni takip eden iki araba vardı. Birlikte kalalım. Ayrılmaktan iyidir.
Evet Odisey, birlikte. Ama silahımı kaybettim, orada bıraktım. Çünkü bunun doğru olmadığından ve hayal olduğundan emindim.
Ben de bundan emindim. Ya Rafario nerede?
Bilmiyorum Odis. Onu en son sizi korkuttuğum zaman gördüm.
Ne bekliyoruz peki? Gidip onu bulalım.
Haklısın Odis, haklısın. Hadi gidelim. Yalnız nereye gideceğiz Odis? Şu taraftan gidelim, hadi gidelim.
Gidelim. Hı.
Oh, arkadaşlar ışıklar yanıp sönüyor. Sanırım bir hayalet geldi. Neyse ki koruyacak mumlarım ve tuzum var. Oh, aman tanrım. Oh, oh, oh. Oh, aman tanrım, burada neler oluyor?
Oh Odis dur, benim silahım. Ve orada bir yerlerde hayalet vardı ama Rufai'yi bulmak için tekrar oraya gitmeliyiz, tamam mı?
Hadi.
Gidelim, tamam mı? Dimon!
Oh, oh, arkadaşlar ekibim beni arıyor. Gidip onlara bakayım, yardım edeyim. Yalnız çemberin dışına çıkarsam risk almış olurum. Biliyorum ama yapacağım, yaparım. Ben cesur adamım. Arkadaşlar size geliyorum. Arkadaşlar. Oh. Hay, ne kadar havalı bir robot. Dur bir bakayım. Oh, ne güzel bir oyuncak. Oo. Oo.
Oh, oh, Rafario, Odis, oh tanrım.
Oh.
Odis'i biri yakaladı. Gidip ona yardım edelim, gidip ona yardım edelim.
Hadi hadi.
Rafario ne oldu Rafario?
Stas görünmez bir güç tarafından tutuluyor.
Bu nasıl olabilir?
Yardım et bana Stas, yardım et.
Ah, ah, ah.
Öyle değil aptal, silahınla ateşle. Daha ne yapıyorsun sen? Hadi çabuk çabuk.
Odis silahı bana ver.
Al onu al.
Ellerini ateş et. Diğer elini.
Rafario, ay ayağa kalk. İyi misin kanka?
Çok teşekkürler. Sadece G L ordusu arkadaşlar.
Kahretsin millet. Dimon nerede?
Hey Dimon, Rafario kalk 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 kalk.
Dimon!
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 Dimon! Dimon sen neredesin?
Dimon!
Dimon! Dimon! Dimon!
Oh Dimon, Dimon, Dimon!
Sen neredeydin Dimon bu zamana kadar?
Gidelim Dimon, gidelim.
Hayır, ayrılmak istemiyorum. Burası benim evim.
Ne demek Dimon evim?
Anlamıyorum. Ne demek oluyor bu?
Hayatınız boyunca benimle burada kalıp oynamanızı istiyorum.
Bu nedir? Burada bir şey görüyorum.
Tanrım, Alice. Bu ne?
Çocuklar ona musallat olmuşlar. Tuzağı aç Odis.
Stas, ateş edelim.
Oh.
Evet, hayaleti tuzağa düşürdük.
Oh, oh. Oh tanrım, Dimon sen iyi misin?
Ben iyiyim arkadaşlar, ne oldu?
Dimon az öncesini kurtardık. Bir hayalet sana musallat olmuştu, haberin olsun.
Aman tanrım, bu da ne?
Kan kan bırak onu, bırak onu.
Bırak bırak adamım.
Beyler, hayalet yapmadım.
Çocuklar işin başlamamızın zamanı geldi. Ne yapıyorsunuz ya?
Hey, yeter artık. Artık yapamam. Gidiyorum. Beni yordunuz. Odama gideceğim.
Aynen arkadaş, bu doğru değil ya.
Ya bu doğru değil, değil.
Bu yaptığı ne ya?
Aa, arkadaşlar bu hale artık dayanamıyorum. Benim canımı çok sıkıyorlar, çok. Keşke hepsi evden kaybolsaydı ve sonsuza dek yalnız kalsaydım. Tamam, her neyse biraz yatıp dinleneyim. Ah.
A few moments later.
Ah, ne güzel. Saat kaç acaba? Hiçbir fikrim yok. Gidip başkalarının ne yaptığına bakalım. Hmm, Stas, Rafario ve Dimon neredeler? Bir dakika. Belki de hayallerim gerçek oldu ve evde yalnız kalmış olabilir miyim? Bu abi evde istediğim her şeyi yapabilirim. Oh, bir fikrim var. Yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar ailem bana her zaman yataklarında atlamamamı yasaklıyordular. Ama burada kimse olmadığına göre istediğim kadar yataklarında atlayabilirim. Hop. Şimdi ise Dimon'un odasındayım ve onun bilgisayarında oynamak istiyorum. Dimon buna hiç izin vermiyordu. Evde yalnız olduğuma göre istediğimi yapabilirim. Harika. Millet, Dimon bana enerji içeceklerine dokunmama bile izin vermiyordu. Burada yalnız olduğuma göre onları içeceğim. Öncelikle şunu içeceğim. Nasıl olduğunu denemek istiyorum. Hmm. Arkadaşlar yorumlara enerji içeceğini içtiğimi yazmayın. Tadı güzel ama ben diğerlerini de içmek istiyorum. Bu ikisini de deneyeceğim. Bence harikalar. Hadi deneyelim. Hmm, yani kötü değil ama pek sevmedim. Bir de şunu da deneyeceğim. Ah. Millet, bu hayatımda denediğim en lezzetli enerji içeceği. Arkadaşlar bir fikrim var. Şimdi annemin bana asla izin vermediğini bir şey yapacağım. Bakın. <laughs> Şimdi bu cipsleri yatağımda yiyeceğim. Annem buna asla izin vermiyordu. Asla yatakta yemek yemeyeceksin. Her şeyi lekeleyeceksin diyordu. Şimdi ise istediğim her şeyi yapacağım. <laughs> Bir, iki, üç. Oh, düştüler. Ama umurumda bile değil. Neyse ki evde yalnızım.
Yalnız hayat çok güzelmiş. Aklıma bir şey geldi. Şimdi korkunç filmler izleyeceğim. Onlardan gerçekten hoşlanıyorum. Ama Rafario bana izin vermiyor. Diyor ki bu büyükler içindir. Ama yalnız olduğuma göre umurumda değil. Tamam, işte burada korkunç film açıyorum.
Two hours later.
Rafario, Stas, Dimon, burada mısınız? Kimse yok. Yine yalnızım. Bu demek yetişkin ve bağımsız olma zamanım geldi. Bu yüzden şimdi önce duş alacağım. Hadi banyo yapmak zamanı.
A few moments later.
Oh, ay, banyo sonrası ne rahatlığı be. Rafario'nun bornozunu giydim. O bana biraz büyük ama önemli değil. O artık benim. Şimdi çok iyi.
A few inches later.
Oo, tazeceyim, sakal, saç. Kendimi çok iyi hissediyorum. Şimdi markete gitme zamanı. Ama bilmiyorum her şeyi hangi parayla alacağım. <gasps> Bir fikrim var. Dimon'un parası. O burada olmadığına göre parasını alıp istediğimi alabilirim. Ama parayı değil, altın kartını alacağım. Oo, markete gitme zamanı geldi. Gidip kendime bir şeyler alacağım. Hop. Gidip yemek alacağım. Aa, ne güzel sıcak yaz. On numara.
Hey dostum, yalnız nereye gidiyorsun?
Aa, alışverişe gidiyorum. Bir şeyler alacağım.
Peki ailen nerede?
Ailem evde. Evdeler evet.
Evin nerede?
Aa, ama bunu sana söyleyemem.
Kartın güzelmiş dostum. Tamam hadi git o zaman.
Aa, evet teşekkürler. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Evde yalnız olduğundan eminim. Bizi kandırıyor.
Eminim parası çoktur. Yani elinde altın kartı var.
Onu takip edelim. Bakalım nerede yaşıyor.
Tabii olur olur.
Arkadaşlar bu ikisi beni korkuttu. Bana zarar vermeden eve dönsem iyi olur. Çünkü orada güvendeyim. Öf, neyse ki eve döndüm. Şimdi artık güvendeyim. Of.
Burada yaşıyor. Gidip bakalım gerçekten yalnız mı?
Later.
Bak kendisi bir pizza sipariş vermiş.
Çok teşekkür ederim. Ben çok açım.
Tüm aile için ne kadar küçük bir pizza. O kesinlikle evde yalnız.
Güzel, aklıma bir şey geldi. Gidip evi soyalım.
Hadi gidip kapıyı çalalım. Bir konuşalım bakalım.
Ah, ne güzel bir pizza. Ah, kapıyı kim çalıyor? Gidip bir bakayım. Alo, kim var orada?
Çocuk, anneni ya da babanı çağır. Konuşmamız lazım.
Aa, anne babam uyuyorlar. Evimden uzaklaşabilir misiniz?
Vay kurnaz çocuk. Baksana bahane uyduruyor. Kesinlikle evde yalnız.
Aa, aa, ne diyorlar?
Hadi hazırlanalım. Sonra birlikte gelip evi soyarız.
Hadi yürü gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Hayır, inanamıyorum. Hayır, hayır. Şimdi ne olacak? <gasps> Hadi toparlan Odis. Sen bir erkeksin. Sadece C L ordusu yaparım. Gücüm yeter. Onlardan korkmuyorum. Onlara savaşacağım. İşte bu kadar. Harika, burada kimse yok. Şimdi tuzaklar yapacağım. Demek eve girmek istiyorlar. Başlarına büyük bir bela olacağım. Arkadaşlar her şeyi Nutella kullanarak başlayacağız. Öncelikle buraya çikolata süreceğim. Yani tırmanırken buraya dokunduklarında elleri çok kirlenecek. Onlar çok kirlenecekler. Oo, hu hu hu. Evet, harika. Harika. Şimdi arkadaşlar devamını göreceksiniz. Şimdi ise merdivenlere yağ dökeceğim. Merdivenlerle çıktıklarında yağ basacaklar ve kayıp düşecekler. Açıyorum. İşte böyle, daha fazla. Ee, biraz daha dökeceğim. Tamam, sanırım bu kadar yeter. Hehe. Bir sonraki tuzağı yapmanın zamanı geldi. Evet, kapı koluna ve yere yapıştırıcı süreceğim. Böylece buraya yapışacaklar ve hiçbir yere kıpırdayamayacaklar. Ho ho. Hop. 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 Böyle kesinlikle yapışacaklar. Harika. Şimdi burayı. Evet. <laughs> İyi, güzel. Kesinlikle yapışacaklar. Her şey yolunda. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi eve gidip orada da tuzak kuracağız. Çünkü eğer içeri girmeyi başarsalar başları beladan kurtulmasın diye. Şimdi ise arkadaşlar yere oyuncakları dağıtacağım. Yani içeri girdiklerinde onların üzerine basarlar ve kayarlar. Evet beyler, buraya da ketçap dökeceğim. Böylece oyuncaklar yüzünden kaydıklarında yüzleriyle aşağıya tam ketçapın üzerine düşecekler. Tamam, şimdi bunu her yere süreceğim. Tamamen ketçapın üzerine düşmeleri için. Iy, ne iğrenç arkadaşlar. Ayağa kalktıklarında yüzlerinin kan içinde olduğunu düşünecekler ve çok korkacaklar. Kalktıklarında beni görecekler ve kovalamaya başlayacaklar. Ama burada bant olacak. Onu görmeyecekler ve ona çarpacaklar. Wow. Hadi bu tuzağı bitirelim ve sonra başka bir tuzak hazırlayalım.
Oho! Hadi bir sonraki tuzağa gidelim. Son tuzakla baş ettikten sonra onlar beni yakalamak için yukarı çıkacaklar. Ama burada onları bekleyen başka bir tuzak daha olacak. Merdivenlere Lego dağıtacağım. Üzerine bastıklarında çok acı çekecekler. Arkadaşlar merdivenlerden yukarı çıkıp bana yetiştiklerinde buraya koşacaklar ve bu olta telinden tökezleyecekler. Yere düştüklerinde gelip onlara bu elektroşokla vuracağım. Bayılacaklar ve böylece onları ben yakalayacağım.
One hour later.
Pekala, hazırız, gidiyoruz. Hadi tırmanalım. Öf, bunlar kaka mı?
Hayır, ne kakası bu, çikolata.
Çikolata mı? Bunlar kaka.
Bunun bir önemi yok. Hadi devam edelim. Dikkatli ol, hem de sessiz.
Tamam haklısın, hadi gidelim.
Oo, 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 oo.
Aa, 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 aa.
Neden bu kadar kaygan? Buraya ne döktüler?
Bu yağa benziyor.
Oh dostum, devam edelim. Hiçbir şekilde durmayacağız.
Hadi hadi. Oo, elim yapıştı.
Ne demek yapıştı?
Elimi çekemiyorum.
Eh, hareket edemiyoruz. Bu şımarık çocuk ne kadar da zekiymiş ha?
Aynen kanka, bu nasıl bir çocuk?
Neyse, ayakkabılar burada bırakalım, bir şey olmaz.
Oo tamam, ayrıldım. Hadi devam edelim.
Ne?
Aa!
Oo!
Aa!
Aa! Bu ne ya? Kan mı bu? Bu...
Hayır gerizekalı, sadece ketçap.
Aa, bu şımarık çocuğu var ya. Bak orada bak.
Siz en aptal hırsızlarsınız. Hop!
Aa, şimdi ona göstereceğim.
Aa, ayakları.
Aa, acıyor.
Millet odamdayım. Hadi beni yakalayın.
Şimdi seni yakalayacağım şımarık. Oo!
Aa!
Oo! Aa!
Aa! Aa!
Vay canına, onları yakaladım. Şimdi onları bağlamalıyız.
Twenty minutes later.
Oh! Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Aa!
Her şey yolunda mı beyler?
Aa!
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hemen çöz bizi.
Hayır, artık çok geç. Polisi çağırdım. Duyuyor musunuz? Onlar geldi bile.
Ya, yardım edin.
Bu size az bile
Aa!
Oo! Oo!
ballar.
A few inches later.
Ah, Stas, Rafario ve Dimon'u ne kadar özlüyorum. Neden ortadan kaybolmalarını istedim? Çok büyük bir hata yaptım. <laughs> Ah. Oh, Rafario, Stas ve Dimon'un seslerini duyuyorum. Hemen aşağıya iniyorum.